Ses, müziğin olmazsa olmazlarından biridir. Türk müziği ses sistemi ise oldukça karmaşık ve büyüleyicidir. Gelin bu dünyaya beraber bakalım. Türk müziği ses sistemi ile ilgili olarak ilk önemli çalışmayı on üçüncü yüzyılda Safiüddin Abdülmümin Urmevi bin iki yüz otuz yedi bin iki yüz doksan dördün yazmış olduğu Kitabül Edvar adlı eserinde görüyoruz. Fakat bu çalışmanın ardından günümüze kadar birçok ses ve perde dizgesi ile karşılaşılmıştır. Çok fazla derinlemesine girmeden başlangıçtan günümüze kadar yapılan ses ve perde dizgeleri kısaca açıklanmaya çalışılacaktır. Müzik tarihimiz boyunca metodoloji kurallarına uyularak Türk müziğini bilimsel bir şekilde bize tanıtan üç nazari sistem görüyoruz. Bu sistemler şunlardır. bir. Sistemci Okul. iki. Rauf Yekta Bey Okulu. üç. Arel Doktor Suphi Ezgi Okulu. Sistemci Okul, müziğimizi nazariyat alanında ilk defa sistematik bir incelemeye alan okuldur. Bu okuldan önce müziğimizde nazari bir sistemin kurulmadığı görülmektedir. Ebced adı verilen Arap harf notası, sistemci okulun kurucusu Safiüddin Urmevi'nin ile tam bir işlerliğe kavuşmuş. on üçüncü yüzyılda Safiüddin Urmevi'nin başlatıp kurduğu bu sistemin ikinci büyük mimarı kendisinden yaklaşık yetmiş sene sonra gelen Abdülkadir Meragi olmuştur. Safiüddin Urmevi ve Abdülkadir Meragi kendilerinden önce yaşamış olan Farabi, İbn Sina ve El-Kindi gibi müziğimiz alanında yetişmiş ve büyük ün kazanmış olan müzikologların bilgilerinden yararlanarak sistemin temellerini sağlam atmışlardır. Sekizli aralığı on yedi aralığa bölen ve on sekiz perdeden oluşan Türk sanat müziği ses sistemi Farabi tarafından Horasan tamburu üzerinde kullanılmıştır. Türk müziği ses sistemini ilk defa sistematik bir incelemeye alan ve açıklayan Safiüddin, Abdülmümin Urmevi de bu konuda oldukça çok önemli bir adım daha atarak Şerefiye ve Kitabül Edvar adlı kitapları yazmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dilerim. Part üçte görüşmek üzere.